Merhaba arkadaşlar, ben Çevrimiçi Dershane kanalından Şükriye Hoca. Süreçte sizlere edebiyat ve Türkçe derslerinde yardımcı olmak için buradayım. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayımladığı kazanım sorularına bakalım. Hazırsanız dokuzuncu sınıf test bir birinci sorudan başlıyorum. Numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Arapça edep kökünden türetilen edebiyat kelimesinin ilk defa Tanzimat döneminde kullanılmaya başlandığı görülür demiş. Doğru mu? Doğru bir bilgi. İlk defa Tanzimat döneminde görülüyor. Şinasi ve Namık Kemal'de görmekteydim. Peki devam ediyorum. Ondan önce bu alan için ilmi edep, şiir ve inşa gibi ifadeler kullanılmaktadır. Yine doğru bir bilgi vermiş. Hatta şiir ve inşa ifadesini sık sık makalelerde görüyordum. Üçüncü cümlem, edebiyat kelimesi o yıllarda Fransızca literatüre sözcüğünün Türkçedeki karşılığı olarak düşünülmüş ve kullanılmıştır. Evet, doğru bir bilgi, yoruma kapalı. Dördüncü cümlem, bugüne gelindiğinde tam bir tanımı yapılmasa da olay, düşünce, duygu ve hayalleri sözlü ya da yazılı olarak güzel ve etkili bir biçimde nakletme sanatı şeklinde düşünülebilir. Tabii düşünülebilir. Doğru. Geldim beşe. O halde bu görsel sanat türünün temel malzemesinin dil olduğu sonucuna varılabilir. Şimdi görsel sanat türü dediğimde işi bozar. Görsel sanat türü olarak değil, fonetik bir sanat türü olarak almalıyım edebiyatı. Yani sese dayalı, ses bilgisine dayalı bir sanat olarak. O yüzden görsel sanat türü terimi yanlıştır. Cevabım beşinci cümle. Geldim ikinci soruya. Bu parçada edebi eserle ilgili aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Bakalım edebi eserle ilgili neyden bahsediyor? Toplumların not defterlerine benzetilebilir demiş. Not defterlerinin altını bir çizelim. İşime yarar gibi. Peki, yaşanan bir olay kurmaca bir gerçeklikle anlatılır, işlenir ve içinde bulunduğu topluma farklı bir bakış açısı kazandırarak yaşanan olay ya da olayları hafızalara kazır. Peki, hafızalara kazırında altını çizdim. Bu sebeple ulusların en büyük kazancı kalemi güçlü edebiyatçılara sahip olmaktır. Hemen şıklara dönelim. Sorunları dile getirme. Bir sorundan bahsetmiyor. Çiz arkadaşım. Toplumsal bellek olma. Bu dursun çünkü ben hafızanın da not defterinin de altını çizmiştim. Bunlar bana belleği çağrıştırıyor. Peki diğer şıkkım sanat dallarını besleme. Böyle bir şeyden bahsetmiyor. Ekstra bir sanat dalına değinmemiş. İnsan zihnini temel alma. İnsan zihninden ziyade genelde topluma farklı bir bakış açısı ya da toplumsal olaylar, yaşanan durumlardan bahsetmiş. Çizdim üstünü. Belli bir plan ile yazma. Hiç alakası yok. Cevabım Bursa olacak. Toplumsal bellek olma. Topluma bir bellek olarak hizmet ediyor.
Geçiyorum üçüncü soruma. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet etkisinde gelişen Türk Edebiyatı içerisinde yer alır? İslamiyet etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nın içinde iki tane edebiyat vardı. Bunların birincisi neydi? Halk edebiyatı. Diğeri divan edebiyatıydı. Şimdi halk ya da divan arıyorum şıklarda. Cevabım Bursa olacak. Hemen bir şıklar üstünden tekrar yapalım. Yazılı edebiyat hangi dönemime giriyordu? İslamiyet öncesindeki Türk edebiyatına giriyordu değil mi? Sözlü edebiyat ve yazılı edebiyat İslamiyet öncesiydi. Tanzimat, Fecriati ve Cumhuriyet dönemi ise Batı etkisindeki edebiyattı. Bunlar da aklımızda bulunsun. Divan edebiyatı ve halk edebiyatı da İslamiyet etkisinde gelişen Türk edebiyatı içerisinde yer almaktadır. Cevabım Bursa. Şutlayıp geçelim. Geldim dördüncü soruya. Bu parçada söz edilen eserler edebiyatın aşağıdaki bilim dallarından hangisiyle ilişkisini göstermektedir? Bakalım paragrafa. Recaizade Mahmut Ekrem Araba Sevdası adlı romanında Batı özentisi bir tipi ele alarak toplumdaki çürümeyi göstermek ister. Toplumdaki çürümenin bir altını çizelim. Aynı şekilde batılılaşmanın yanlış anlaşıldığını vurgulamak için yazılan eserlerden biri de Ahmet Mithat Efendi'nin Felatun Bey ile Rakım Efendi adlı romanıdır. Bireyden hareketle toplumu ele alan bu romanlar yazıldıkları dönemin değişen yaşam biçimlerini, toplumsal dönüşümleri bizlere aktarmaktadır. Şimdi burada toplumdan, bireyden hareketle toplumu ele almaktan, değişen yaşam biçimlerinden, dönüşümlerden bahsettiğine göre ben psikoloji ya da sosyoloji arasında kalabilirim. Psikoloji neden olmaz? Çünkü burada geniş ruh tahlillerine, çözümlemelerine yer vermemiş. Daha çok toplumun üzerinde, toplumsal bir bilimin üzerinde durduğu için ben cevaba Adana yani sosyoloji diyeceğim. Geldim beşinci soruya. Numaralanmış parçalarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Önce bir yukarıdaki parçaları okuyayım ve fikir edineyim. Fikir edindikten sonra şıkları eleye eleye gidelim. Bakıyorum birinci metnime. Gün bitti, ağaçta neşe söndü. Yaprak ateş oldu, kuş da yakut. Yaprakla kuşun parıltısından havuzun suyu erguvana döndü. Peki, daha edebi bir şiir, hatta Ahmet Haşim'in bir şiiri. Not alalım, belki ilginizi çeker.
İkinci metne baktım. Güneş ışığı atmosferden geçerken saçılıma uğrar. Tüm renkleri barındıran beyaz ışıktan yüksek enerjili mavi ışık, düşük enerjili kırmızı ışığa göre daha fazla saçılır. Bu durum beyazın içindeki maviyi azalttığından güneşin daha kırmızı görünmesine sebep olur. Bu sanki daha didaktik bir eser yukarıdakine göre. Daha bilgi verici değil mi? Bilgi odaklı. Bilgi odaklı diyelim. Peki, bakıyorum Adana'ya. Birinci parça edebi, ikinci parça ise öğretici bir metin. Kesinlikle doğru. Birinci parça duygu, ikinci parça bilgi odaklıdır. E tabii ki birisi edebi ise duygu yüklü olacak, öğretici ise bilgi yüklü olacak. Diğer şıkkım, birinci parçada nesnel bir bakış açısı varken ikinci parçada öznellik söz konusudur. Yok daha neler. Şimdi birinci metin için edebi dedim, duygu yüklü dedim. İkisini de doğru kabul ettim. E tutup ben buna nesnel diyebilir miyim? Tabii ki diyemem. Öznel bir bakış açısı var birinci metinde. İkinci parçada ise öznellik değil nesnellik var. O yüzden cevabım Ceyhan diyorum. Geldim altıya. Buna göre bilim ve güzel sanatlar, kullanıldıkları malzeme, hitap ettikleri kitle, amaç, bir durumu açıklama gibi özelliklerden hangilerinde ortak paydada buluşamaz demiş. Dönelim paragrafımıza. Güzel sanatlar insanda estetik bir yargı oluşturma amacı güderler. Tamam. Güzel sanatların amacı neymiş? Estetik bir yargı oluşturmak. Peki, bilim ise olay ve olguları açıklama amacı taşır. Bunun amacı ne? Olay ve olguları açıklama. Şimdi ikisinin amacı da farklı mı? Farklı. Bana ortak paydada olmayanı yani farklı olanı sorduğu için amaç farklı. Peki, her ne kadar farklı görünse de bazen bazı noktalarda birleşebilmektedirler. Ancak bilim ve güzel sanatlar olay ve olgulara yaklaşım tarzı, bunları izah etme biçimleri gibi yönlerden keskin çiz- kesin çizgilerle birbirlerinden ayrılırlar. Tamam. O zaman bir durumu açıklama yöntemleri yani izah etme biçimleri de farklı olduğuna göre ben buna da bir ortak paydada buluşabilir diyemem. O yüzden cevabım üç ve dört olacak. Kullandıkları malzeme, hitap ettikleri kitleden hiç bahsedilmediği için onlara bakmıyorum. Geldim yediye. Verilen tabloda öğretici metinlerin olduğu bölümler tarandığında aşağıdaki şekillerden hangisi elde edilir? Şimdi öğretici metinlerim bilgi yüklü olacak. Beni bilgilendirmek amacıyla yazılacaktı. Tiyatro Şiir, hikaye, roman, fable bunlar nasıl türlerdi? Olay ve kurguya dayalı türlerdi. Gezi yazısı, deneme, günlük, mektup ise bilgilendirici yani öğretici metinlerim arasında yer alıyordu. Ben o zaman şu şekilde bir şekil elde etmem gerekiyor. O da Adana'da yer alıyor. Evet, sekizinci sorudan devam ediyorum. Bu parçanın anlatımında özellikle aşağıdakilerden hangisine başvurulmuştur? Tanımlama, karşılaştırma, tanık gösterme, örnekleme, benzetme. Bakalım en çok. Özellikle dediğine göre belli ki birden fazla var ama en çok ağır basanına bakacağım ben. Bu üçüncü gidişimde Erzurum'u bir öncekine nispetle, bir öncekine nispetle bir karşılaştırma yaptı. Daha çok toparlanmış, gelişmiş buldum. Yaralar dinmişti. Araya zaman dediğimiz büyük yapıcı girmişti. İnsan ömrü unutmanın şerbetine yiyecek kadar muhtaç. Kadar. Yine bir karşılaştırma terimi. Yeni hayatın eşiğinde Erzurum eskiyi bir başka alemi hatırlar gibi hatırlıyordu. Hatırlar gibi dedi, burada bir benzetme yaptı, aklımızda kalsın. Yakıcı yaz güneşinin altında parça parça dökülen toz haline gelen eski şehirle yeni yapılan beton binalar arasındaki farklar büyüktü. Eski şehirle yeni şehri de karşılaştırdı mı? Karşılaştırdı. Üç tane karşılaştırma gördüğüm için cevabım Bursa. Geldim dokuzuncu sorum, aynı zamanda son sorum. Bu cümlede edebi eserler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Bakalım. Bir sanatkarın eserleri başka bir sanatkarınkinden ayrı bir karakter taşıdığı gibi aynı sanatkarın muhtelif eserleri de birbirinden ayrı çehreler arz eder. Tekerleme gibi bir cümle yazmışlar. Şimdi burada farklı çehreler arz eder, farklı şeyler söyler. O zaman burada sanki kendine has bir söylem var. Kendine özgü, özgün bir sanatçı biçimi var değil mi? Ne diyor? Sanatkarın eserleri başka bir sanatkarınkine benzemez. Ayrı bir karakter taşır. O zaman ben buna özgünlük diyeceğim. Özlülükle özgünlüğü karıştırmıyorduk. Özlülük yoğunluk yani az sözle çok şey anlatmaktı. Özgünlük ise sanatçının kendine has bir söylemi olmasıydı. Bu sorum da bu kadar. Kolay sorulardı. Hepsini yapacağınıza inanıyorum ve sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.